Bir daha diyeyim, belki duymamışsınızdır. Selamlar herkese arkadaşlar. Bugün sizlere eksi doldurma videosu yapıyoruz. Sprout eksi üç yüze düşürdüm. <laughs> Bu video uzun olabilir baya yani. Bakın. Kupa eksisine bakın. Hı? Yani. Ne oldu lan? Tamam. Yani karakteri otuz beşe geçtim. Hepsi otuz oldu. Boy yaptım. Kasayım dedim. En düşük karakter Sprout oldu lan en yüksek yerdeyken. Uykum var ya. Aslında çok da uyudum. Eve Ayaz, Ayaz diye kuzenim geldi de. O, o uyandırdı beni, ben daha iyi de falan uyandırdım. Zaten hı hı. Ee, çok kaç, kaç saklanabilirim arkadaşlar, kızmayın. Saklanabilirim yani. Among Us Alting Miko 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 Dın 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 dın. Ah! Yine adamın asabını bozma bak. Nerede ölecek yumruğunu. Kapıyı vurma sesi falan gelirse arkadaşlar özür dilerim. Dediğim gibi kuzenim daha küçük bayağı. Bir yaşına girecek. <laughs> Yok iki yaşına girecek, bir değil. Yoksa yürümeyi nereden bilsin? Tabii bilebilir de yani. Bu arkadaş olmuşlar. Hayır hayır hayır. Oğlum siz ikiniz de beni alamazsınız lan. Noob noob bebe noob bebe noob. Ultimi koymayacağım daha. Bende ne sorununuz var Allah rızası için ya. Oğlum bırakın gideyim, ben de insanım. Yemin oğlum biz de insanız lan. Siz siz gidin. Ah ah döndüm. Ah Kor abi. Köpek ya, ben de gerçek oldu sandım. Tabii zor bir şey, zor da yani. Neyse. Art beşinci oldu. <laughs> Ölüyorum. Dünkü videonun editi için bir iki üç iki saat uğraştım. Evet abi, bugün size artık elimi vurarak başlayacağım. Hadi bakalım. Başlama şekli buldum.
Adam benden önce önce bana gelecek. Ben de pat. Emin ol. Geliyor. Hemen ardından kırdığım gibi. Ama o herif. Ama tek kutu sayılır. Çünkü ikisini de vurabiliyor yani. Oğlum beni alamazsın, çabalama. Boşuna çabalama. Sprout sevdiğim bir karakter. Oynadığım bir karakter. Aa, korktum bir anda ışın, dibime ışınlan, ışınlan, ışınlanabilir ya. Yok, adam gitmiş. Ben ışınlanır falan buradan gittiğimi düşünsün, şu köşeye girelim. Beş takım tam eksi. Şöyle taktiksel oynayın arkadaşlar bu oyunu. Herkes aynı güçte yani, öbür oyun pek adil olmuyor ya gerçek Brawl Stars. Bu oyunda her şey mesela herkese aynı güçte adil. Kendi oynayışına bakıyor çünkü herkesin yıldız gücü var. Karakter sayılmaz. Onu kendini seçiyorsun yani. Şimdi o Daryl benim anamı babamı ağlatacak. Ben bıraktı peşimi. Şu birden korkuyorum bayağı be ya. Şu bir. Aa! Hayır, hayır. Aa, hayır, hayır ya. Aga ya, aga be. Aga be. Kayıt gitmedi değil mi lan? Yok, gitmemiş. Korkuyorum bazen. Bazen gidip duruyor. Ad rengimiz ne olsun? Kırmızı olsun, Galatasaraylıyım. Ve arkadaşlar ilk play code kazandığım an o play code'u birine hediye edeceğim. Çekilişte. Nasıl hediye edeceğim? Nasıl yapayım ben? <laughs> O zaman işte ama neyse buluruz bir türlü. Şimdi uğraşamam ya. Bak çekiliş yapınca kızarım bak, kazanmazsınız. Abonelikten çıkarsanız kazanmayın da anan. Korkuyorum şunun önünden bayağı bir. Bayağı bir korkuyorum ha. Bayağı bir bayağı bir gerizekalı ya. Dön, dönerken öldürdüm. Ana yiğit. Ama neyse kardeşim. Bizde acımak yok kardeş. Niye burada kutuları kırmamışlar bunlar? Hiçbir fikrim yok. Açım daha, hiçbir şey yemedim uyandığımdan beri. Ananı. Huu. Oyu kalayım değil mi? Alayım da öleyim. Açmıyorum lan kapıyı.
Ay ultimi aldım bir anda. Bam bam bam. Ona sıkmasam adam şimdi bana yön alır full. Sonra buradan kaçarım kardeş. Yani. Her yerden kaçış yolu var. Hı? Anın. Hareket et lan anın. <laughs> Adam sana saldırmıyorken gel lan buraya. Adam saldırmıyor. Allahu Ekber. Ama ultisi var şimdi, çok tehlikeli. Canını bayağı indirdim de yani. Oğlum, beni alamıyor yemin ederim. Ben mi oynuyorum adam mı oynuyor anlayamadım. Arkadaş değil mi? Arkadaş olanı da öldür. Ahu. Her, her şey değişiyor. Benim bir mermimden fazla vuruyor her dikeni. Böyle bir güç mü var ya? Adama bak, padişah gücü. Şurada mı lan o adam? Şurada mı? Oğlum lan ilk üçe kaldık. Nasıl lan? Adam nerede oğlum? Ya adam nerede lan? Adamın adam titriyormuş alan gelecek hemen, hemen öldürün diye ya. <laughs> Girsem bile ölüyorum da yani. Eksimi dolduracağım on dakika olmamış olursa. yedi dakika olmuş hadi ya. Çok uzamasını istemiyorum. Çok uzarsa keserim zaten bazı yerlerini. Bım bam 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 boss boy yeah. Oynamamı istediğiniz oyunun fikri varsa tabletimi kaldıracağım. <laughs> Ya da sürüme uygun oldu. Hiçbir senin sürüme uygun değil yemin ederim ya. Oğlum yani hiçbir şey anlayamıyorum. Sürüme uygun değil, sürüme uygun değil, sürüme uygun değil. Optimize etmiyor, optimize etmiyor, optimize etmiyor. Ananızı. Bom, bam, bom. Son vuruş. Kaçma gel buraya. <laughs> Hop. Dom. Var. Güm. Güm. Aldık. Oğlum onu alma. O yükleri alma lan. O yükleri almayın lan. O yükler benim lan. Yük kavgasına girdim. Ve aldım. Yeah. Oy titredim ayağımı ağzını yastığa yastığa vuruyorum. An oh, kalp krizi yaşıyordum yemin ederim, şurada şuradıkça öleceğim. Kuzenim var ya, kapıyı da kilitledim, kimse duymayacak, şuradıkça öleceğim ya. Aa! Köpek ağzını burnunu kırayım ya. Tik var bak, tik var. Onu daha kolay yeme.
Çinli lan bu. Koronavirüsü niye getirdiniz oğlum? Köpek misiniz oğlum? Ne koronavirüsü getireni biz de tokat getiririz oğlum. Selamünaleyküm. Ne dedim lan ben? Hadi lan. Hadi lan oradan. Caps niye yazıyor senin ismin? Niye Caps ismi? İsmi niye Caps? Böyle garipseyenler var mı? <laughs> Ben biraz garipsedim de. Şu çalılardan çıkacak yok. Ölecek gibiyim de hadi lan. Oo, birincilik. Winner winner chicken ne, nedir mı nedir? Oh yeah, hadi bakalım. Bebeler pistten alalım alalım. Çaktırmayın, almadık almadık. Bebeler pistten almayalım. Kalan kutuları açalım. Hiçbir şey çıkmıyor. Elması bitirme videosu çekeyim mi sizde? Hadi altın alacağım bayağı bir. Al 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 al. Neyse. Video uzamaz. Oy, hala bitmedi lan. Bu oyunu çok sevdim yemin ederim. İnternetten canım sıkıldı normal Brawl Stars'tan. Ben Hile Brawl Stars oynamak istedim. Yazdım. Hile Brawl Stars nasıl yüklenir? Nuts Brawl çıktı ilk başıma. Oradan yükledim işte. Sonra abim de abim de canı kaldı. <laughs> Yükledik ona da benim videosunu açtım. Kim alıyor? Hadi Şeli. Hadi Şeli aslan parçası. Alamadı. Kaç topukla topukla topuk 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 topuk. Bo hadi bakalım öldük. <laughs> Niye bu onun olduğu bir yere geldik ya? Senin arkadaş olanın ben beynini nektarı nasıl çıkıyor ya? Gel şunu. Şunu şöyle bir kere sık. İki kere sıkma çünkü kaç kaç. Şu Dynamite benim ağzım burnumu kıracak, o yüzden kaç. Ağzımda baloncuk patladı sayıldı. Nasıl bir şey, nasıl bir vücut lan bu? Nasıl becerdim ha? Sayıladan bunu. Al al olursa yuh. Olursa yuh yemin ederim. Noob noob noob. Tek diyeceğim şey noob noob noob. Dynamite al lan onu. Dynamite al lan onu. Bak ben de vuruyorum arkadan Dynamite. <laughs> Şerefsizliği görüyor musun? Dynamite de vuruyor, ben de arkadan arkadan. Ben de buradan gelin olsa arkadan bir anası. <laughs> İnşallah. Oh, beş kişi. Abi, abi, abi. Yemin ederim ki benim bir suçum yok. Artistin kim oğlum? Bir daha da, bir daha da. Bom. Bom. Onu öldürmüş lan.
Abim, babim, babiş. Babiş. Oğlum alan daralasıya deneyeceğim. Alan daralınca da ultim dolmuş olursa onu ultimle gaza edeceğim. Tabii profesyonelim yapacağım onu da. <laughs> Aa! Aa! Aa, iyi indirmiştim ya. Aa. Videoya başlayınca bir gaza geldim galiba. Şov yapıyorum lan. yüz yirmi kupaydı oğlum ya. Son yetmiş kupa işte. altmış beş kardeşim. Son altmış beş kupa yani. altmış beş kupa son dan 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 altmış beş dan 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 altmış beş. Gözüm. Daha yüzümü yıkamadım resmen. Yüzüm acıyor. Çok oynadım. Boyama yapmak istiyorum. Hadi bakalım. Hayır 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 lütfen yapma. Eksi yemek istemiyorum yani. Bir de eksi yüz otuz gidiyor galiba. Birinci olunca gidiyor. Çifte birinci olunca beş kupa fazla. Oradan ne, niye gitti lan? Niye gitti hiçbir fikrim yok. Ah, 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 hayır. Ay, adam otomatik basmasaydı yemin ederim. Oğlum yatakta devrildim lan. Oğlum senin beyin... Öl la köpek. Aa, aynı kod değil mi? Aynı kod lan. Oğlum aynı kod ya. Az önceki maçtaki kod ve aynı. Yine iyi yük kasmış ya. Oğlum yandan gelmek adamlık mı la köpekler? Köpek yandan gelmek adamlık mı la köpek? Köpek ya. Hu hu. Al lan onu. O daha, o daha güçlü benden mesela, onu almam. Döndüm. Güvenmiyorum da yani yine döndüm. Olmuyor da yani. Tamam arkadaşlar, niye dönüyorsun da? İnşallah öldürmez. Bismillahirrahmanirrahim. Ha kanka. Kanka geldim. Kanka dur. Sana sıkmayacağım. Kanka öldürecek o beni. Dın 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 dın. Dı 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 dı. Onu alalım gel. Gel kanka. Tamam. Kanka gel alalım. Aha. Bom. Tamam öldür. Ne?
Adama bak lan. Galiba o da bir kupaya sınırına kasıyordu. O oldu. Neyse arkadaşlar. Oha. on beş oldu, iyi düşündüğüm. İyiyim. Neyse arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bye. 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 Yarın okul var. Yarın video gelmeyebilir. Bye. Öbür gün de var ya. Öbür gün de gelmeyebilir. Bye.